Ağrınız sancınız olmasın inşallah. Allah hastanede yatanlara acil şifalar nasip etsin. Çok zor ağrı çekmek. Ama ağrı dosyasını açıyoruz sizin için yarın. Ağrınız sancınız varsa lütfen bize yazın. Hatta buyurun gelin. Burası sizin eviniz. Sizin mutfağınız, sizin stüdyonuz. Sizin için buradayız biz ve doktorlarımız da sizin için yarın burada olacaklar. Ağrısı sancısı olan lütfen yazsın. Eğer fırsatı varsa da gelsin burada. Hem muayenemizi yapalım hem de gerçekten neymiş sebebi beraberce bulmaya çalışalım. İpek Ağaca diyetisyenimiz bizimle beraber gençleştiren ve zayıflatan çorbalar ve çeşitli tarifler yapacak bize. Önce hangisinden başlayalım?
İsterseniz bal kabağı çorbasından başlayabiliriz.
Peki hadi başlayalım. Bu arada biblemizin de dibi görünmüş gibi.
Ben şöyle altını kapatabiliriz.
Dibi göründü.
Ha.
Soğan, soğanımızı kavuruyoruz şimdi. İki diş de sarımsak attık ona. Biz bekleyelim.
Siz bekleyin, İpek Hanım devam etsin o zaman.
Kavuralım. <laughs> Tamam.
Peki.
Şimdi bal kabağı çorbasının malzemesini sayayım mı?
Lütfen.
500 gram kadar, yani yarım kilo kadar bal kabağı. Bu bir turuncu tarifi aslında. Turuncu yani bağışıklık sistemimizi gideren bir çorba. Soğanımız var, havucumuz var, orta boy patatesimiz var ve içerisinde sarımsak var. Bir miktar da su ekledik ve biz bunu düdüklü tencerede çok güzel bir şekilde pişirdik. Şimdi içerisine,
Gribe karşı koruyucu balkabağı çorbası. Tam da gribal enfeksiyonların ne yazık ki hala gündemde olduğu bir dönemde.
evet,
Şu anda ve rengi de çok güzel bu arada.
şu, evet turuncu renkte.
Bu gördüğümüz patatese benzeyen bir blenderdan alınca zaten evet.
Blender'dan geçirmemizi ister misiniz? Zaten bayağı bir şey yapmış. Evet. Süt ekleyeceğiz içerisine. Bal kabağı çorbasına o krema ve krem şanti yerine bir süt kullanmış olacağız.
Ha, süt koyuyorsunuz.
Hatta yağsız süt koyuyoruz ki kalorisi daha azalsın diye.
Ceviz yağı da koyuyorsunuz.
Ortalama, evet, ceviz yağı da omega 3'ten çok daha zengin olduğu için omega 3 kaynağı olsun diye bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için üzerine süzme yoğurt ekleyip o şekilde bir kase kadar bal kabağı çorbasını gribe karşı ve çok farklı bir lezzet olarak, hani hep bal kabağını tatlı yaparız, çorbada kullanmış olarak kullanabiliriz.
Evet, bu sefer de tuzlusunu.
Hatta bir de burada bir bal kabağı tatlımız var püre şeklinde.
Peki.
Bu da içerisine şeker koymadan tarçın koyarak ve tarçın kabuğuyla pişirip düdüklü tencerede sonra blenderdan geçirip çok az ben buna tatlandırıcı ekledim.
Allah Allah. Tarçın koy, tarçınla.
Bir tadına bakmanızı rica ediyorum. Evet, tarçın ve tatlandırıcı var içerisinde, şeker yok. Bu şekilde püre şeklinde çok da görsel olarak, evet, tatlandırıcı var içerisinde.
Bunda şeker yok mu gerçekten? Tatlandırıcı dediğiniz, o tatlandırıcıların da sıkıntılı olduğunu duyuyorum ben hep.
Evet, onların daha FDA onayı olan ve daha olması gereken sağlıklı olanı tercih etmek lazım.
Bizim evde yaptıklarımız gibi bu.
Çok güzel değil mi? Evet, aynen öyle.
Çok güzel.
Turuncu renk yine bağışıklık sistemini güçlendiren bir tatlı.
Şekeri az.
Tatlı ihtiyacına birebir.
Bunu ben öğle tatlısı olarak alabilirim sizden mesela.
<laughs> Tabii ki.
Peki.
<laughs>
Şöyle bir tekrar göstereyim. Bize de anlatın tekrar. Tarçınla
Bal kabağı, tarçın, biraz tatlandırıcı. Tatlandırıcı miktarı size kalmış. Belki şeker de kullanabilirsiniz. Hani belki ortalama işte 10 yaşındaki çocuk yiyecekse belki tatlandırıcıya gerek yok. O şekilde pişiriyoruz düdük tencerede. Arkasından blenderdan geçiriyoruz. Püre haline getiriyoruz.
çok az bir şey mi su koyuyorsunuz buna?
Evet, çok çok az su koyuyorum. Az miktarda su koyuyorum.
Çok çok az su koyuyoruz. O suyu da peki şu çorbayı da tekrar göstereyim. Balkabağı çorbasını. Arzu eden içine farklı lezzetler de ilave edebilir ama süt ilavesi burada önemli ve farklı olan kısmı.
Püre olduğu zaman zaten tamamen böyle olacak. Tekrar söyleyelim gribe karşı koruyan çorbamızın tarifini.
Evet, bal kabağı,
Yarım kilo bal kabağı, bir soğan,
havuç, patates, sarımsak ve su.
havuç, patates.
İçerisine yağsız süt ekleyip blenderdan geçireceğiz. Arkasından üzerine baharat ekleyip afiyetle tüketebiliriz.
Bu çorbayı blenderdan geçirdik mi işte size nefis bir bal kabağı çorbası, gribe karşı da koruyan lezzetli ve vitamini bol. Peki şu zayıflatan kısma gelelim mi şimdi? Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Gelelim.
Kendim için sordum, sizin için de söylüyorum. Şimdi benim gibi tatlı ihtiyacı fazlaca olan ve devamlı çikolata aklına getiren birileri varsa bana çok güzel bir şey önerdi İpek Ağaca. Şimdi sizin için de paylaşmak istiyorum. Bunlar değil.
Kakaolu muz değil mi?
Evet.
Evet.
Bir tane muzu al dedi Zahideciğim dedi. Minik minik parçalara böl dedi. Sonra bunu bir tane, ben anlatıyorum vallahi artık.
Anlatın tabii ki.
Kakao, toz kakaoyu da bir tane torbanın içine koy.
<laughs>
Torbamız ve kakaomuz olaydı, ben şimdi yapaydım iyiydi. Neyse gösteririm ben onu sonra.
Buzdolabı poşeti varsa tarçınla da yapabiliriz mesela.
Tarçın bence kakaoyla.
Evet. Kakao çok daha etkili olur.
Bunu minik minik böldükten sonra torbanın içine kakaoyu koydum. Muzları da koydum, çalkaladım. Muzların tamamı kakaoyla kaplandı mı? Canım çikolata mı istedim? Günde bir tane muz hakkım var. O çikolata yerine muz çok daha iyi bir şey çünkü ve daha düşük kalorili değil mi?
Evet. Kesinlikle. Bir 10 dilim kadar kakaoya bulanmış muzu çok rahatlıkla tüketebiliriz.
Ha.
Çünkü bir tatlı kaşığı kadar kakao 10 kalori, 15 kalori kadar enerji içermekte.
O bir şey değil.
Muz da zaten ortalama 50-55 kalori gibi. İkisini topladığımızda 60 kalorilik. Yani aslında belki bir küp çikolata yemiş gibi olacağız ama kalori olarak.
Ya bir kaşık çikolata alıyorsunuz ya, aynı eder.
Ama evet, kesinlikle.
Koca bir muzu yemiş oluyorsunuz. Üstelik kakao tadı da var.
Çok çok lezzetli gerçekten. Ben çikolatadan çok daha lezzetli diyebilirim.
Bunu kesinlikle yapacağım.
Çok iyi olur ara öğünlerde.
Kesinlikle. Bir şey daha keşfettim son dönemde. O da Gürkan Kubilay'ın kulakları çınlasın ama bana pek iyi gelmedi çünkü çok kalorili.
Nedir?
Ben yeşil elmayı çok fazla yiyemiyorum. Yeşil elmayı güzelce dilimliyorsunuz. Üzerine fındık ezmesini, ben yer fıstığı buldum. Yer fıstığı ezmesini sürüyorsunuz. Sonra buna bir alışıyorsunuz. Günde 2 elmayı böyle tüketmeye başlıyorsunuz.
Müptelası oluyorsunuz.
Sonra evet, alışkanlık da yapıyormuş. En azından çikolatadan bu da daha kalorisi tartışılır ama daha sağlıklı kesinlikle.
Daha sağlıklı. Çok sağlıklı.
Değil mi?
Yer fıstığı gerçekten çok faydalı. Sporcular için çok çok faydalı. İçerisindeki yağ asitlerinden dolayı. Protein kalitesi bir miktar var. Belki light'ın alabilirsiniz. Light yer fıstıkları satılıyor.
Light'ı var mı onların?
Evet var. Hı hı.
Peki atıştırmalık. Akşam kocanızla geldiniz, çay içiyorsunuz. Adama böyle pasta börek çıkartmayın. Hasan.
Doğru. <laughs> Müdürünüze.
Müdür de 100 kilo vallahi.
Ciddi mi?
Öyle mi? Eyvah.
E sen bu kadar güzel yemek yapıp beslersen adamı olacağı bu.
Vallahi 100 kilo müdür. Hiç sorma ya, müdür 100 kilo.
E ne yapacağız müdürü? Zayıflatalım.
Zayıflamayı ki yok. Zayıflamaya da istemiyor.
İstemiyor mu?
İstese ekmekleri çalarım önünden de arada. Evet.
Ha, işe yarıyor mu?
Yara yara ama ben çalarım masada, o ciddi mutfakta iyi. Fark etmem bir şey yok yani.
Eyvah.
Öğrenmiş senin ekmekleri oradan
<laughs>
He. <laughs>
çalacağını. E peki kaç, boyu kaç?
1.65.
Eyvah eyvah.
Yüzü geçti.
Senin boyun kaç?
1.65, ben de 1.65 kiloyum. <laughs>
<laughs> Aynı boydasınız.
Sen topuklu giyince o zaman birazcık geçiyorsun. Olsun,
Evet.
Aranızda.
zengin olursunuz öyle derler.
Acaba?
<laughs>
Bilmem artık derler.
Peki bak bence bunları da bir yap bak. Bunlar da alternatif. Sen. Heh.
Yemez yemez bizim adamlar der ki o et yemesem karnım doymaz. Hamsi yemesem gözüm görmez.
Ya. Eyvah başka?
Onu yese artık baygınlık getirir.
Çok lezzetli.
Ama bir tat bakayım sen bundan biraz.
Ben bunları biliyorum, ben yerim. Ben çok severim.
Sen yersin. Ha.
Aa,
Ben de seviyorum, en güzeli bunlar. Vallahi kilo sağlıklı olmak
Bence de.
harika.
istiyorsa, Hasan'ıyla daha çok vakit geçirmek istiyorsa müdür bunları yiyecek.
Aynen yiyecek, bakalım artık.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ha. Peki şimdi ben ne yedirdim Hasan'a?
Evet, en güzel cips elma cipsi. Akşam söylediğiniz gibi televizyonun karşısında oturduk, bir film izliyoruz ve elimize almış olduğumuz o çok yağlı, kalorili cipsler gerçekten hiçbir faydası yok bize. Hatta tam tersine sağlık açısından olumsuz etkileri bulunmakta. Elma cipsi gibi, armut cipsi gibi meyveden yapılan cipsleri kendimiz de yapabiliriz. Hani satın almak zorunda değiliz. Elmaları dilim dilim yapalım. Ardından bir 100 derece fırında tellerin üstüne koyup fırın tellerinin üstüne.
Yani altı da üstü de sıcak gelecek.
Evet, altı da üstü de sıcaklasın diye, kurusun diye aslında. O fanlı, hani rüzgarlı programda bir 45 dakika gibi mesela eğer kurutursak gerçekten tam bu hale gelmiş oluyor. Ve çok lezzetli. Üzerine tarçın koyup da kurutabiliriz. Ben o şekilde de çok yapıyorum.
O zaman biraz daha.
Tatlı ihtiyacına birebir. Çok doğru, daha çok tatlı ihtiyacı gideriyor.
Peki alternatiflerimizi biz gösterelim.
Bir avuç kadar kurutulmuş elmayı mesela akşam ara öğünümüzde tatlı yerine veya cips yerine evet kullanabiliriz.
Değerlendirebiliriz.